Merhaba sevgili dostlar. Bugün hayatımızda çok şeyi değiştirecek bir soruyu konuşuyoruz. Duyduğum ses gerçekten iç sesim mi yoksa korkumun sesi mi? Geçenlerde bir danışanım seans esnasında bana şöyle söyledi. Hocam, içimden bir ses yapma diyor. Ama bunun sezgi mi yoksa korku mu olduğunu tam ayırt edemiyorum. Ona gülümsedim. Çünkü bu sorunun altında büyük bir hakikat vardır. İnsan en çok kendi içinde kaybolur. Bugün o karmaşayı hep birlikte çözüyoruz. KlinikPsikoloji iç sesleri ikiye ayırır. Birincisi sezgisel ses. Bilinçli, sakin, net ve yargısızdır. İkincisi korku sesi. Panikleyen, yargılayan, tehdit eden, zorlayan sestir. Sezgi yumuşak tonda gelir. Net cümleler kurar. Zorlamaz, acele ettirmez. İçinde bir tamlık hissi vardır. Korku ise acildir. Tehdit dilindedir. Ya şöyle olursa diye konuşabilir. Kaçınmak veya saldırma tepkisini oluşturur. Bedeni sıkıştırabilir. Psikoloji bize der ki sezgi içten gelir. Korku ise geçmişten. Korku beynin hayatta kalma hafızasıdır. Sezgi ise bilgelik hafızasıdır. AndeMetodolojisi bize bu noktada tam da şunu söyler. Ruh fısıldar, ego bağırır. Ruhun sesi sakindir, yumuşaktır, yargısızdır, ışık doludur. Sadece bir kez konuşur, tekrarlamaz. Egonun sesi ise maalesef ısrarcıdır, hızlıdır, karışıktır. Düşündükçe düşündürür, senaryolar yaratır. Ruh şöyle söyler, hissediyorum, korku şöyle söyler, ya olursa? Sezgi ileriye bakar, korku ise geçmişe dayanır. Neden iç sesimizi karıştırıyoruz sizce? Çünkü toplum hem ruhsal hem duygusal alanı kapatan cümlelerle doludur. Aklına uy, hislerine uyma. Fazla düşünme.
Yanlış yaparsın. Sezgiler saçmalıktır. Kötü düşün ki başına gelmesin. Hisseden yanılır. Bu cümleler insanın iç sesini köreltebilir. Sonra kişi korku ile sezgiyi ayıramaz bir hale gelebilir. Ama hakikat şudur. İnsan ruhu asla yanılmaz. Yanılan zihin ve korkudur. Peki bunun için çözüm önerilerimiz nelerdir? Birincisi, kendine şu soruyu sorabilirsin. Bu karar beni genişletiyor mu yoksa daraltıyor mu? Genişlik sezginin sesidir. Daralma korkunun sesidir. Sezgi bir kere gelir. Korku defalarca konuşur. Ve tabii ışık egzersizi yapabilirsiniz. Gözlerimizi kapatabiliriz. Elimizi kalbimize koyabiliriz. Bir elimizi göbeğimizin altından nefes alırken ben buradayım diyebilirsiniz. Nefes verirken bedenimi duyuyorum diyebilirsiniz. Sonra kalbimizden bir ışık yayıldığını hayal edebiliriz. O ışık zihnimize doğru yükselen o ve zihnimizi yükseltir ve zihnimizi yumuşatır. Sonra şöyle fısıldayabiliriz. Ruhum konuştuğunda bunu biliyorum. Korkum konuştuğunda bunu anlıyorum. Bu basit egzersiz bile sezgiyi açar. Sezginin, korkunun sesini kısar. Ve tabii sevgili dostlar, dua edebiliriz. Sevgili Yaradanım, kalbimin sesini güçlendir. Zihnimi sessizleştir. Beni kendi ışığımla hizala. Hakikati duymama izin ver. Sevgili dostlar, bu video Ande metodolojisinin ruh, zihin ve sezgi prensiplerine dayalı olarak oluşturulmuştur. İç sesimiz temiz olduğunda kararlarımız netleşir, yönümüz açılır, ilişkiler sakinleşir, para enerjisi güçlenir, ruhsal hizalanma artar. Çünkü sezgi ruhun navigasyonudur. Sevgili dostlar, rica etsem bugün yorumlara şunu yazabilir misiniz? Sezgimi duyuyorum, korkumu susturuyorum. Unutmayın sevgili dostlar, ışık içten başlar. Ses de annenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.